Drop it down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çakrak TV. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün başlıktan gördüğünüz gibi bakın. Bu videoyu eğer izliyorsanız çok şanslısınız. Çünkü şu anda size efsane bir texture pack tanıtacağım. Öncelikle şu anda durdum bak. Emeğimi karşı olarak bak, o kadar video izliyorsun. Belki texture pack'i beğeneceksin, kullanacaksın. Çünkü yayınlarda çok istiyordunuz. Şu videoyu beğenme kanka, ne olacak bir emeğimi karşıla bak, o kadar uğraşıyorum. Saat kaç bak şu an? Saat 11.30, bir beğen ya. Bir de hala kanalıma abone olmuşsan, abone olursan, böyle videolar için devamını istiyorsan. Bir de varsa aklına güzel bir yorum böyle ucundan böyle mutlu etmek için. İnsanlar, ben mesela bütün YouTuber'lar yorumları okuyunca böyle mutlu oluyordur. O yüzden yorumlarınızı, video fikirlerinizi de bekliyorum. Her neyse, boş yapmayalım. Şimdi Texture Pack Board nasıl kombin ama efsane değil mi? İşte paramız olsa direkt alsak da işte maalesef. Her neyse. İnşallah yakın zaman bir daha sonra bir tane skin aboneyle VIP alacağım bakalım. Önceki video nasıldı bu arada? Yeni ekip alımlarımız başladı. Onun için de bazı başvurular geldi. Siz hala başvuru yapmadıysanız Discord'umuzdan gelip başvurunuzu yapabilirsiniz. Her neyse. Şimdi bütün zırhları falan ben ayarladım. Şöyle bir iki tane size VS videosu falan da çekeceğim. Onları da koyacağım yani videoya. Şu anlık şöyle göstereyim. Bizim ekibimizin base'ine gidelim. Şimdi yani burası bizim base bu arada. O videoda hala izlemediyseniz tam şu anda i butonuna koymuşumdur. Bloklar böyle çok güzel arkadaşlar. FPS olsun. Ya bakalım mesela şöyle bir yapalım. Bak 700 FPS. Şimdi anlık FPS'i göstereceğim. 1500, 1300, 1100 FPS gibi. Ya bir de benim arkada şu anda kayıt aldığım için arkadaşlar 600 FPS normalde şu an yayın kaydı kapatsam rahat 1200-1300 alırım yani gerçekten. Şimdi hemen çıkalım şu yukarı şuraya. Bakalım kafalar aynı değil mi? Tamam, o kadar bokunu çıkarmayalım. Bloklar dediğim gibi çok güzel bence yani tam PvP'lik böyle. Yayınlarda zaten ben bunu kullanıyordum. Hepiniz de istiyordunuz. Heh, geldik. Bu arada posta kutu şeyimiz hala devam ediyor dediğim gibi. Nasıl mesela atıyorum bana yay göndereceksiniz. Slash posta Cakrak TV yazarak bana gönderebilirsiniz. Bunları bir videoda toplayacağım. Daha doğrusu açıklamasını yapacağız. Şimdi demir setimizi göstereceğim. İlk başta elmas set bir daha gösteriyorum şöyle. Şimdi şunu çıkartalım bir. Demir set. Demir set aslında güzel. Ben bir tek altın seti beğenmedim. Onun dışındakiler cidden çok güzel. Şu ayakkabının pek şeyine bakar mısın? Şöyle bakalım. Gayet güzel yani aslında bana bakarsan. Bana sorar, bana bakarsan aynen. Gayet hoş bence. Şunu tekrar geri koyalım. En çok yay, kılıç ve elmas set hoşuma gitti. Zaten titanyum seti biliyorsunuz normal yani aynı. Altın seti beğenmedim açıkçası. Şöyle bir yer direkt giymeye gerek var mı? <laughs> Şöyle. Heh.
Bir tık daha. Altın seti ne bileyim beğenmedim açıkçası. Biraz böyle koyu olmuş. Titanium set bildiğiniz gibi normal düz titanium set. Burada başka zırhlar bulabilseydim ki başka yok yani hani. Öylesine koyayım. Ya aslında fazla yapmışım yanlışlıkla. Şimdi çöpe de atmayayım derim. Öyle. Şimdi bir iki tane ben size VS videosu falan da göstereceğim. Dedim ki Texture Pack'in linki açıklamada, linkten indirebilirsiniz. Hatta şöyle de göstereyim ben şu anda. Gördüğünüz gibi Çakrak TV V2 FPS gibisinden. Bu normal benim kullandığım texture pack. Onda bu arada şu texture pack'i de istiyorsanız onun da videosu kanalımda bulunmakta. Onda bakabilirsiniz. Onun dışında şöyle madenlere bakmak gerekirse zümrütler, elmaslar çok güzel değil mi arkadaşlar? Gerçekten ya. Şu elmas kazmalar, işte yaylar, yay ile baksana elde böyle tam. Bak şöyle yapayım be. Efsanevi durmuyor mu sizce de? Texture Pack gerçekten çok beğeniyordum. Zaten kullanıyordum da. Dediğim gibi bu arada yayınları da siz kaçırmak istemiyorsanız Twitch'te her gün canlı yayın açmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çok güzel değil mi? Bir saniye bir saniye, ben bunu ilk kez fark ediyorum şu anda. Kanka tüy düşüşü 3 adamsın. Çok güzel değil mi bu arada? Suya falan gerçekten çok güzel texture pack. Ya benim normalde kullandığım bu mesela. Şöyle bir saniye. Normalde ben bunu kullanıyorum. Bu bir tık daha sade böyle. Yani hani sadece bir tık daha ne bileyim. Bu daha hoş gibime geliyor aslında bana. Dediğim gibi siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ya belki de farklı texture pack'e geçince her texture pack geçince tabii ki de şey oluyordur. Siz söyleyin arkadaşlar. Fikriniz değişiyordur yani. Mesela şu an buna alışırım, bu kötü gelir. Başka texture pack güzel gelir. Her neyse, ben bir iki tane şimdi size VS videosu koyacağım. Öncelikle iyi seyirler dilerim. Texture pack'i dediğim gibi linki açıklamada. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
I don't think that bullets will bring back desire. I don't think that bullets will bring back desire.
Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Gelin bir de öpeyim sizi şöyle bir. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Böyle videoların daha fazla istiyorsanız tekrardan söylüyorum. Videoyu beğenirseniz cidden çok mutlu olurum. Hani ben like'tan bir şey kazanmıyorum. Sadece bu insanların, daha doğrusu izleyicilerim, ailemizin böyle videoları beğendiğini, beni desteklediğini görüyorum ve bu insanı mutlu ediyor. Video fikirleriniz varsa dediğim gibi bunları da bana Discord'dan veya yorumlarda yazabilirsiniz. Çok seksi değil mi peki bak? Ya eridim, vallahi eridim ya. Her neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bol 31'ler. Ühürü bühürü.